Balıkesir'de meydana gelen trafik kazasında aynı aileden 6 kişi hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinden yola çıkan araç Balıkesir'in Kepsut ilçesi yakınlarında sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu köprü bariyerlerine çarptı. Çok sayıda ekip sevk edildi. Kazada araç hurdaya dönerken olay yerinde çok sayıda sağlık ekibi ve jandarma timi sevk edildi. 6 kişi hayatını kaybetti. Kazada Mehmet Naci Hüseyinbaşoğlu, Mustafa Bedi Hüseyinbaşoğlu, Nesrin Hüseyinbaşoğlu, Elif Nur Şirinoğlu, İsmail Ediz Şirinoğlu ve İbrahim Ilgaz Şirinoğlu hayatını kaybetti. Aradaki aile Mehmet Naci Hüseyinbaşoğlu'nun oğlu, kızı ve kızının çocukları ile birlikte Balıkesir'in Körfez bölgesine tatile gitmek için yola çıktığı öğrenildi. Allah'tan rahmet diliyoruz.